Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Manor Lords'un yeni beta branch, yani yeni yaması aslında geldi. Bu yama ile beraber neler değişti, neler bitti, hepsine beraber göz atacağımız videomuza hoş geldiniz. Şunu söylemeliyim ki yama harika olmuş. Optimizasyonundan, tarımından, marketlerinden, birliklerinden aklınıza gelecek bir sürü noktada özellikler, yenilikler bizlerle Manor Lords'ta buluştu. Oyunun çok ciddi bir şekilde güncelleme alması, zaten oyunun önünün çok açık olduğunu biliyorduk. Bunu da yazılımcıların, tasarımcıların ve geliştiricilerin oyunun tamamen arkasında durduğunu da söylemeliyim arkadaşlar. Toplulukla çok etkileşim halindeler. Sürekli anketler yapıyorlar. Oyuna gelmesini istedikleri, değiştirmesi gerekleri yerleri insanlarla konuşarak kararlar veriyorlar. Bu da harika bir durum sevgili dostlar. Dilerseniz sizi çok bekletmeden videoya başlayalım. Evet sevgili dostlar, ilk olarak beta'ya nasıl katılacağınızı göstereyim bir kez daha. Özellikler diyorsunuz, oyunun üzerine tıklayıp betalar bölümüne geliyorsunuz. Burada size vermiş olduğu özel bir kod var. Very Nice Basket. Bunu kopyalıyorsunuz babacım. Yine buradaki betalar bölümüne gelip bunu yapıştırdığınızda otomatikman şuradaki pre-release çıkıyor. Bunu seçmeniz yeterli. Oyunu zaten kapatıp açtığınızda deme yapacak. Eğer bir şey yapmazsa da Steam'i kapatıp açabilirsiniz. Siz de bu şekilde beta'ya katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Save dosyalarında sorun çıkabiliyor. Dolayısıyla save dosyanızın yedeğini alabilirsiniz. Yamayla beraber gözüme çarpan ilk özellik arkadaşlar, hem grafiklerdeki kalitenin artmış olması hem de optimizasyonun bir tık daha iyileşmiş olması. Oyunda eskiden ufak çaplı takılmalar yaşanıyordu. Karakterler böyle piksel piksel falan gözüküyordu. Şu anda ondan eser kalmamış arkadaşlar. Harika gözüküyor. Oyunun grafikleri de bir kere daha da böyle tatlı olmuş. Optimizasyonu yapmışlar. Renklerin de bir tık daha canlı olduğunu söylemeliyim sevgili arkadaşlar. Optimizasyon konusunda bu yama gerçekten aradığımız tadı veriyor. Bilgisayarın bağırışı mesela büyük oranda azaldı ama tabii yine on iki x'e falan geçtiğinizde bir tık bağırabiliyor. Optimizasyon konusunda güzel gelişmeler de Manor Lords'la bizlere geliyor sevgili dostlar. Evet sevgili izleyenlerim, like atıp yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Hala abone olmayan bir sürü bir sürü tonlarca yüz binlerce insan var. Lütfen bir abone olun, şu kanalı bir yüz K'ya taşıyalım babacım ya. Bir şey istemiyorum sizden, bir abone olun, bir yüz K'ya çıkalım artık yavaş yavaş. Kaç sene oldu vallahi bunu aldım ya. Ya bunu da artık hatırlatmaktan da sıkıldım işin gerçeği ama şöyle bir tıklayalım babacım. Like'lar da çok önemli, yorumlar da çok önemli, abonelik de çok önemli. Lütfen gözünüzü seveyim ya. Evet, belki de en önemli yeniliklerden biri de arkadaşlar, artık üretim yaptığınız, özellikle birinci seviye evlerde ilk üretimleri yaptığınız noktalarda markete izin ver butonu eklendi oyuna. Siz buna tıkladığınız vakit bu yani zaten sarı geliyor, böyle tıklı geliyor. Markete dükkan açmasını önlüyorsunuz. Şimdi burada markete neden dükkan açmasını önlüyoruz? Çünkü markette bizim üç tane beş tane ekstradan yiyecek dükkanı olmasına gerek yok arkadaşlar. Şu anda da var, bak görüyorsunuz, yiyecek tezgahı, yiyecek tezgahı.
Bir sürü yiyecek tezgahı var. Onun yerine arkadaşlar mesela bu yumurta üreten bütün townlarınızı, town'unuzun içindeki marketlere izin vermediğiniz takdirde bunların hepsi A'dan Z'ye tahıl ambarında toplanıyor arkadaşlar. Tahıl ambarında zaten markete yer açıyorlar. Dolayısıyla bu insanlar bu gelen yumurtaları buradan alıp markette satacaklar. Sistem böyle oluyor. Şu anda mesela yeteri kadar yemek olmadığı için bunların hepsi markette olduğu için tahıl ambarımız boş gibi görünüyor. Ama zaten ben size eski save'den gösteriyorum. Dolayısıyla bu tarz tahıl ambarınızın, büyük ambarınızın market yeri açmasına izin verirseniz herhangi bir problem yaşamadan çok daha efektif bir şekilde marketlere sahip olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani üç dört tane aynı market tipinden olmasına gerek yok baba. Evet, oyunda şimdi artık yıllar geçtikçe kral vergisi sistemi değiştirildi. Siz de oyununuzda beş yıl, on yıl, on beş yıl gibi süreçlerde vergi ödeyeceksiniz. İlk beş yıl herhangi bir vergi yok. İkinci beş, on yıldan sonra ikinci beş yılla on yıl arasında iki gold, on beş yıl ve üzerinde de üç gold ödeyeceksiniz arkadaşlar kişi başı. Yani bin insanınız var, üç bin gold vergi ödeyeceksiniz o sene gibi. Bir de böyle yıllar geçtikçe ve verginiz arttıkça böyle bir pop-up geliyor ama şu anda tabii buna görsel koymadıkları için bozuk gibi görünüyor. Ama sorun yok. Kral vergisi muhabbetinde, yıllık vergi muhabbetinde bu şekilde dengelemişler. Bence çok güzel olmuş. Benim oldukça hoşuma gitti. Bir diğer yeniliğimiz de ticaret merkezlerine geldi sevgili arkadaşlar. Buralarda at çalıştırdığınızda eskiden bu atlar tam olarak çalışmıyordu sevgili dostlar. Ama artık atlarımız tam olarak çalışıyor. Yani siz burada kaç ayla atarsanız atayın, elinizdeki at sayısı yeterliyse bunlar atla gidiyor. Atla gittikleri zaman on yedi ürün taşıyorlar. Yaya olarak gittikleri zaman da yedi tane ürün taşıyabiliyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun, yani atın aslında oyunda çok büyük önemi var. Birazcık finansal olarak geliştiğinizde ticaret merkezlerine at atamanızı tavsiye ediyorum. Evet, ticaret merkezlerindeki bakın şöyle baktığımızda herkesin altında bir at olduğunu görebiliyoruz. Ev halkının ev hanesinin altında, herkesin altında bir at var. Dolayısıyla ticaretimiz çok daha sağlıklı bir şekilde işliyor. Ticaret yolları açarken de binler, iki binler havada uçuşuyordu. Artık onları da dengelediler. Çok fazla çıkmıyor. dört yüzler, beş yüzler falan daha fazla ön planda arkadaşlar. üç yüz, iki yüz falan çok büyük paralar ödemeden ticaret yolu açabileceksiniz. Benim geçen oyunda bir tane bir şeyi açmam için sekiz bin falan istiyordu. Dolayısıyla bunları falan düzeltmişler. İndiregandi yapmışlar babacığım. Gayet tatlı olmuş. Bir diğer yenilik de arkadaşlar kaynak alanlarına geldi. Şimdi kaynak alanlarınızda artık para önemli değil. Yani eskiden bölgesel zenginlikten aradaki farkı alıyor gibi bir durum vardı. Artık o yok. Siz demir levha gönderip savaş yayı aldığınızda değiş tokuş değerinin sıfır nokta sekiz olduğunu görüyorsunuz. Yani ortalama işte yüz tane demir levha verdiğinizde seksen tane savaş yayı alacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir ortalama var. Yani siz bir malın değeri eğer dört x yazıyorsa bir tane verip dört tane almanız gerekiyor gibi bir durum söz konusu. O yüzden artık bölgesel zenginliği iki town arasındaki kaynak alanlarında herhangi bir şekilde etkilemediğini söylemeliyim.
Evet sevgili arkadaşlar, en önemli yeniliklerden biri de bu kalas sistemine geldi. Biliyorsunuz ki kalas sisteminde hiçbir zaman elimizde yeteri kadar kalas kalmıyordu. Artık kalas kullanan doğrama dükkanı, okçu dükkanı, demirci, silah ürettiğiniz, çünkü bazı silahlar kalas istiyor bildiğiniz üzere. İnşaat rezervi artık doğru bir şekilde çalışıyor. İnşaat rezervi ne demek arkadaşlar? Benim elimde işte altmış tane, yetmiş tane veya kırk tane kalasın üstüne geçtiğinde üretim yapın. Yani benim inşaat için elimde mutlaka kırk kalasım olsun. Üstünde kırk bir, kırk iki, kırk üç olduğunda siz artık kalkan yapın, silah yapın veya ok yapın şeklinde emir veriyorsunuz ve kalasın olmama gibi muhabbeti ortadan kalkıyor. Bu da bana yorumlarda çok geliyordu. Abi o kadar kalasçı yaptım, o kadar tomrukçunun yanına bilmem ne kalas hiçbir türlü kalmıyor diye. Bunu bu şekilde ayarlarsanız elinizde sürekli kırk kalas kalır veya elli kalas kalır. Siz ne kadar kalas rezervinizde kalsın istiyorsanız bunu bu şekilde dükkanların ayarlarına yapabilirsiniz. Birinden yaptığınızda arkadaşlar hepsinde otomatik olarak oluyor. Bilginiz olsun. Hepsini gidip tek tek ayarlamanıza gerek yok. Yani aslında global bir ayar diyebiliriz inşaat rezervine. En önemli yeniliklerden biri de tarlalara geldi sevgili arkadaşlar. Tarlaların fertility bonusları, yani ürün yetişmesi için gerekli olan verimliliğin artması muhabbeti. Bakın gerneğe baktığımızda burada yeşil görünüyor. İşte keten biraz daha ortalama görünüyor. Arpa biraz daha değişik gözüküyor. Ama şöyle yeşil olan bölgelerde artık yüzde doksanlık oranlara ulaşabiliyor. Yani siz buraya bir ürün ektiğinizde yüzde doksanlık doksan ikilik bir verim. Hatta iki sene üst üste bile bu verimi alabiliyorsunuz. Ki üçüncü sene Nadas'a bıraktığınızda Nadas'la beraber tekrar toparlıyor. Veya siz ikinci sene mesela arpa da ekebilirsiniz. Oradan da büyük verimlilikler alıyorsunuz. Eskiden bir hata vardı. Bir sezon içerisinde iki kere ekip toplamaya çalışıyorlardı. O hataya da tarihe gömüldü arkadaşlar. Artık rahat bir şekilde ekiminizi dikiminizi yapabilirsiniz babacığım. Hiçbir sorun kalmadı. Hızlı bir şekilde topluyor ve eskiden bu malzemeyi toplarken bir bölümünü bırakıyordu, bir bölümünü ekmeye başlıyordu. Bunlar güzel bir sisteme girmiş. Artık hepsi önce topluyor malzemeyi, çiftlik evine getiriyor, ondan sonra ekiyor, sonra tahıla çeviriyor. Siz de oradan ekmeğe döndürebiliyorsunuz. Ve bu sıfır nokta beş Morgan muhabbeti vardı. Artık ona girmenize gerek yok arkadaşlar. sekiz tane büyük alan yapıp o büyük alanda sekiz aileyi rahatlıkla çalıştırabilirsiniz. Bunu da zaten gameplaylerimizde, yeni başlayacağımız serimizde de bakacağız, göreceğiz. Tarla işinin tam olarak nasıl çalıştığını da yayınları da takip ederseniz YouTube tekrarlarında da bırakıyor olacağım. Bir diğer önemli yenilik de arkadaşlar bu askeri sınıflara geldi. Eskiden askeri birliklerinizi oluştururken ilk olarak mahiyetinizi falan oluşturduysanız ekstra beş grup daha oluşturabiliyordunuz. Yani mahiyet hariç altı tane oluşturabildiğiniz grubu artık mahiyet olsun olmasın altı tane oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim, tıklayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altı tane ekibi oluşturabildim. yedinciyi oluşturamıyorum. Ama yeni yerler fethettiğimde yine mahiyet ekleyebiliyorum. Yani sizin altı tane milislerden oluşan, kendi şehrinizin içindeki insanlardan oluşan bir ordunuz olabiliyor. Ve mahiyetlerle de bunu destekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. En büyük yeniliklerden bir tanesi de bu okçularımıza geldi. Okçuların artık çok ciddi bir şekilde ok mesafesi var. Eskisi gibi değil sistem. Okçuların hem hasarını da biraz daha arttırdılar, hem de okçuların vurdukları mesafeyi de arttırdılar sevgili dostlar. Bu da bizim için çok güzel bir özellik olarak yerini aldı. Şöyle gösterecek olursam size arkadaşlar okçularımızı.
Menzili seksen dokuza çıktı. Menzilli saldırı hasarı da on beşe çıktı. Hala yeteri kadar etkili mi derseniz çok değil. Ama arkadan yakaladığında yok ediyor. Onu söylemeliyim arkadaşlar. Ve vurma mesafeleri zaten çok arttı. Şöyle gelip üzerine tıklama yaptığınızda şöyle range'i az çok görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesafe, range inanılmaz derecede artmış durumda. Okçular için istediğimiz range kıvamına da geldi oyun. Ki bununla zaten birliklerle ilgili dengelemeler de gelmeye de devam edecek sevgili dostlar. Harika bir özellik olarak bu da yerini almış oldu. Bir diğer yenilik de arkadaşlar koyun muhabbetine geldi. Koyunlar çok hızlı yürüyormuş. Onu azaltmışlar. Artık on günde bir koyun doğacak şekilde buna bir dengeleme gelmiş. Bilginiz olsun. Ben çok fazla hayvancılık yapmıyorum. Koyun işine girmiyorum. Girenler için söylüyorum arkadaşlar. on günde yeni bir koyun hayata gelecek, dünyaya gelecek. Ona göre bir gelişim gösterecek. Dolayısıyla oralarda kafanız karışmasın. Bu hayvan yönetiminde özellikle öküzlerin sağda solda başı boş dolaşma sorunu falan giderilmiş arkadaşlar. Artık bir yere atadığınızda, mesela tomruk kampına verdiğinizde tomruk kampındaki işlerine odaklanıyor olacak. Önceden bir hata alıyormuş. Öküzler saçma sapan yerlerde dolaşabiliyormuş. O problem de şu anda aşılmış durumda sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sizler de öküzlerinizi daha verimli bir şekilde kullanabileceksiniz. Ve ahırlara da mutlaka adam atamayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar çünkü öküzlere ihtiyaç olduğu zaman çok ciddi şekilde yardımcı oluyorlar. Eskiden bunu kullanmıyorduk. Tabii tavnanızdaki nüfusunuz elli yüzü geçtikten sonra buraya adam atayın. Hani ilk oyuna başladığınızda burası sizin için bir öncelik olmasın. Bir de bizim bu yapmış olduğumuz sınırsız havuç sebze tarlalarına arkadaşlar bir degrade geldi. yüzde otuz daha büyüme oranı ve ekme oranı azaltıldı. Yani yine hala büyük yapmakta fayda var ama sonsuza kadar uzun yapmanın o kadar büyük faydası artık yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, o kadar çok havuç emcükleyemeyecek köylülerimiz. Evet sevgili dostlar, bir sürü kozmetik güncelleme, bir sürü hataya sebep olan, bug'a sebep olan, üst üste binen yazılımlar falan düzeltilmiş durumda şu anda Manor Lords'ta. Sizler de yeni bu patch'i deneyerek deneyimlerinizi yazabilirsiniz. Gözlemlerinizi bana yorumlarda paylaşabilirsiniz. Merak ettikleriniz varsa da yine sorabilirsiniz sevgili arkadaşlar. O vakit bu videoyu da burada bitiriyorum. Videonun sonunda dün gece de aslında girip birazcık oynadık, baktık tarım sistemine falan. Merak edenler diğer kanalımız videonun sonundaki linke tıklayıp videoya tıklayıp izleyebilirler arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Abonelikleri, like'ları ve yorumları unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Şu ana kadar YouTube'dan katılıp bize destek veren dostlarımıza da bu ekrandan teşekkür ediyorum ve videoyu bitiriyorum. Bye kekeçüler.